Olur mu? Mutlaka yapacaklar dediniz.
Evet.
Doğru mu? Kesinlikle katılıyorum. Ama yirmi beş yıl sonra yaşayamıyor, seyredemiyor. Yani inanılmaz bir şey. Bize
Bildiğiniz gibi İskenderun Spor'u biz iki bin yirmi bir yılının Nisan ayında aldık. Yaklaşık on dokuz aylık bir görevdeyiz. on dokuz aydan beri bu işin oluşumunun içerisindeyiz. on dokuz aya aldığımızda ilk geldiğimizin ilk bir ayı playoff oynattı, oynattık takımı. Bucaspor'a yenildik ve ondan sonra tekrar hedefimize devam ettik. Rieker'ink'i getirdik. Bütün Türkiye'nin, bütün e, dünyanın gözünü İskenderun'a ve İskenderun şehrine çektik. Ondan sonra geçen sene bir şampiyonluk kadrosu kurduk. Ve Allah'a çok şükür geçen sene yirmi beş yirmi altı yıl sonra biz takımı ikinci lige çıkarttık. Bugün ikinci ligdeyiz. Onun yanı sıra burası atıl durumdaydı. Burayı gerçekten İskenderun'a yakışır bir İskenderun spor tesisleri yaptık. Altyapıyı kurduk. Kulübü ne kadar modern bir şekilde yönetilmesi gerekirken biz yönettiğimize inanıyoruz. Ve herkesin gözden kaçırmaması, tabii ki eskiler çok daha iyi bilir. bin dokuz yüz seksen altı bin dokuz yüz seksen yedi sezonundan sonra ilk defa İskenderunspor ikinci ligde şampiyonluğu oynuyor. Ve şu anda liderle aynı puandayız. Avarajla ikinciyiz. Bunun için çok büyük bir çaba sarf ediyoruz. Ama maalesef stadımız yok. Stadımızın olmamasına rağmen performansımız iyi gidiyor. Antakya'da oynamak bize gerçekten deplasman gibi geliyor. Farklı olduğumuz maçlara da bakarsanız deplasmanda aldığımız maçlar iki sıfır, üç bir ve iki bir gibi aldığımız sonuçlar hep deplasmanda oluyor. Burada bizim bazı sorunlarımız var. Bazı sorunlarımızı da sizinle paylaşıp sizin desteğinize çok ihtiyacımız var. Bu destek Hakan Bolat için değil, bu destek İskenderunspor ve sizin çocuklarınız ve ilerideki torunlarınız için lazım. İskenderunspor bu şehrin sembolüdür. Bu şehir futbol şehridir. Ve ilçe olmasına rağmen nadir İskenderun'un halkının futbolu çok seven bir halktır. Bunu biz yıllardan beri biliyoruz. Geçen sene altı yedi bin kişiyle oynadık maçları ve bizim yaptığımız araştırmalara göre bunun en az üç bin tanesi futbol oynamış insanlar. Amatörde, genç takımda, profesyonel futbol ve futboldan ilişkisi olan insanlar. Bu istatistik Türkiye'nin hiçbir yerinde yok. Yani stadımız belki on beş bin kişilik olsaydı belki beş altı bin kişilik olacaktı.
Ben bütün belediyelerden, Hatay Büyükşehir Belediyesi'nden, İskenderun Belediyesi'nden, Arsuz Belediyesi'nden kendi paramla yapmak istediğim bir altyapı İskenderunspor Futbol Okulu var. Bunun için inanılmaz derecede mücadele ediyorum. Fakat hiçbir şekilde arsa alamıyoruz. Yani alınacak şu yan taraf mesela boş. Burayı İskenderun Belediyesi'nden istiyoruz. Atıl durumda. on üç seneden beri atıl durumda. Nedense bize verilmiyor. Sizin bizim olması gereken burada altyapıdan biz futbolcu çıkartmazsak bu kulüp batar arkadaşlar. Bu kulüp taşıma suyundan yürümez. Bu kulüp batar. Biz her sene dört tane beş tane oyuncu çıkartamazsak bu kulüp eninde sonunda batacak. Eğer biz sadece A takıma, A takımdan uğraşıp onun şampiyonluğuyla uğraşırsak sadece bir aylık bir sevinç yaşayacağız. Ama ondan sonra bu sevinç bitecek. Ama bir kulüp bence şampiyonluklarından değil, ne kadar iyi mali, mali, mali işlerini iyi yönetirse o şekilde daha iyi yürüyeceğine inanıyorum. Bazı sorunlarımız var. En önemlisi futbol akademisi kuramadık ve stadın yapılmasında iler, ilerleyemiyoruz. Buradan da size deklar etmek istiyorum. Biz maç, biz ikinci yarıdaki maçlarımızı maalesef Sarıseki'deki stat yetişmediği ve yetişeceğine, yetişeceğine inanmıyorum. Kırıkhan Stadı'nı hazırlattırıyorum şu anda. Kırıkhan Stadı'nda oynayacağız. Bunu da sizden ilk defa paylaşmak istiyorum. İkinci yarıdaki maçlarımızı Sarıseki Stadı yetişinceye kadar Kırıkhan'da oynayacağız. İkinci yarıya yetiştireceğiz. Feder, T F F tarafından ikinci ligde oynanması için hiçbir mahsur yok. İkinci lig standartlarına fazlasından uygun bir stat. Sorun yok. Dün, dün onun teyitini aldık. Çimlere bu hafta başlanıyor. Bir ay sonra çimleri de hazır. Her şeyi hazır. Büyük bir ihtimalle yüzde doksan dokuz orayla oynayacağız. Sarıseki'den niye umudumu kestim? Sarıseki'den umudumu kesmemin sebebi matematiksel. Kış başladı. Yani kış ayları geliyor şimdi. Yani kışın içine girdik maalesef. Çimler nasıl yetişecek? Bir kere buranın Bermuda çimi var. Bermuda tohumu uygun İskenderun şeyine. Bermuda'nın en geç Eylül'de atılması lazım. Başka bir tohum kullanacağız şimdi orada. Yine bir Sarıseki'den umudumuzu kesmeden başlıyoruz. Gelecek ay çimin zaten ekme süresi bende ayrı bir tohum buldum. Ondan on beş ton ekersek bu sene sezonu geçirebileceğiz. Eğer bana stat verirse ben çimini ekeceğim oranın Sarıseki'nin. Ama ben yani ocağın sonuna yetişeceğini tahmin etmiyorum. Maalesef Antakya'da biz oraya inanılmaz derecede para veriyoruz. Şimdiye kadar hep susayım dedim ama bir maçın maliyeti bize yüz elli bin liraya mal oluyor. Bunun elli bin lirasını Hatayspor alıyor. Güvenliktir, odur, budur yüz elli bin lira. Ve hiç seyircimiz de gelmiyor. Seyircimize de hiçbir şey söylemiyorum. Çünkü ben bile giderken yoruluyorum. altmış kilometre git, altmış kilometre gel, yüz yirmi kilometre. Stat yirmi beş bin kişilik. Gidip gelmesi gerçekten çok zor. İskenderunspor'un aynı eski günlerine olmasını herhalde hiç kimse istemez. Bal Ligi'ne, Bal Ligi'nden kaybolan bir İskenderunspor.
Yani o kapanmış, bu kapanmış, ondan sonra yeniden açılmış, şudur budur ama şu anda bir İskenderunspor var. Bunu nasıl daha ileriye götürebiliriz? İş adamlarıyla, basınla, taraftarla nasıl götürebiliriz? En iyi yere nasıl getirebiliriz? Bunun peşine düşmemiz gerekiyor. Lütfen İskenderunspor Futbol Akademisi'ni yapmamız için bize çok büyük destek verin. Sadece istediğimiz bir otuz dönümlük, yirmi beş dönümlük bir arsa, hatta bu yan taraf. Ondan sonra gerisinin geleceğine inanıyorum. Gençlerimiz yetiştiği sürece, en azından İskenderunspor'un umudu olduğu sürece. Bakın şu anda bizim elli tane oyuncumuz var altyapıda ve hepsi aynı yerde yapıyorlar. Yan sahada. Yan sahada şu anda herhalde yirmi beş otuz tane kulüp aynı yerde yapıyor. Yani gerçekten <laughs> bir futbol şehri olan bu kadar güzel bir şehre bir ihanet gibi bir şey. Yani niye biz bunu yapamıyoruz? Tabii ki bunun muhatabı Gençlik Spor Müdürlüğü ama sadece İskenderunspor değil, bütün amatör kulüplere destek olunması lazım. Bütün amatör kulüplere daha çok yer tahsis edilmesi lazım. Bana göre Türk İskenderun'da en az sekiz dokuz tane saha olması lazım. Antrenmanların yapılması lazım ki o amatör takımlar da U on dokuzlarına, U on sekizlerine, U on yedilerine daha iyi antrenman yerleri açsın.